Yürü camiye gidiyoruz. Bak olaylar yatışana kadar camide imam odasında saklanacağız.
Camide imam odası var mıdır?
Yok mu?
Var mı?
Yok mudur?
Var mıdır?
Ya koca makam sahibi adam. Bir tane odası vardır.
Var mıdır?
Sen hiç evden işe sarıkla cübbeyle giden imam gördün mü?
Yok, görmedim.
O zaman demek ki bir odası var. Yürü. Bak bir de şöyle düşün. Sen yıllardır çalışan adamsın. Senin iş yerinde bir tane odan yok mu?
Yok, bizimki açık ofis.
Neyse siktir et düşünme. Hadi, hadi git. Taksi geliyor, taksi geliyor.
Taksi! Ya ben niye senin peşinden koşturup duruyorum acaba?
Yürü.
Dokunma bana, niye dokunuyorsun?
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? İbadethaneye giriyorsun. Yürü.
Çık, çık. Çık. Bak hala. Elleme kardeşim, ellenmekten hoşlanmıyorum ya. Allah Allah. Tamam geldik şimdi. Şimdi ne yapacağız ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Aklımdan çıkmıyor ya. Cenaze namazı nasıl kılınırmış? Ya camiye geleydin bilirdin kardeşim. Ben başından söylüyorum. Uydum hazır olan imama. Hazır olan imam benim. Bana uyacaksın, öyle kılacaksın. Ya bilseydin kılardın işte ya. Uy bana kardeşim. Mübarek günde adamın şeye sokuyorlar ya Rabbim ya.
Ya kardeşim polis gelmezse imam gelir, eninde sonunda gelir. Çıkalım gidelim şu camdan düşer.
Cenk hiçbir yere gitmiyoruz. Burada kalacağız. Polis gelip gidene kadar burada kalacağız.
Sen kimsin ya? Ne işin var odamda?
İmam bayıldı.
İmam bayıldı. Çok komik. Gülelim mi buna yani? Espriye bak.
Gül diye söylemiyorum ya. Ben böyle ters bir durumda kaldım mı duygularımı böyle dışa vuruyorum işte.
Lan sen okumuş adamsın lan. Dışa vurumculuk mu bu? Dışa vurumculuk mu? Böyle dışa vurumculuk mu olur?
Kardeşim yürü gidelim. Aç beni. Ben çıkıyorum ya. Gidiyorum.
Oğlum sen ne psikopat adam çıktın lan. Nereye gidiyoruz? Hiçbir yere gitmiyoruz. Her şey senin yüzünden başımıza geldi.
Kardeşim kaç kere söyledim. Bana dokunmayacaksın. Çek ellerini üzerinden.
Dokunursam ne olur lan? Ha, ne yapacaksın?
Ulan senin yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı lan.
Yok ya. Önce benim kafama vurdun. Sonra polisin kafasına vurdun. Devletin polisinin kafasına vurdun. Arkamıza taktın lan. Sen ne arızalı adam çıktın.
Senin yüzünden karımdan boşanıyorum lan ben.
Benim yüzümden ne? Aa, Cenk benim yüzümden karısından boşanıyor. Lan sen beni tutmadın mı ha? Gel benimle yatağa gir. Karım beni bassın. Mecburen beni terk eder demedin mi? Bunun için bir de 900 lira verdin lan. Ha, ucuzcu pezevenk. 900 lira verdin lan. 900, 900.
Ben 1500 verdim ya. Orada bir yanlışlık vardır.
Kahretsin. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Bütün birimlerin dikkatine. Organize bir şebekeye mensup iki kişinin peşindeyim. Akbaba Merkez Camii'ndeyim. Olay yerine derhal takviye ekipler gönderin, tamam. Çaldıkları arabayı bırakıp yaya olarak kaçtılar. Silahlı olabilirler. Peşlerindeyim, tamam. Kardeş sen artık git. Bundan sonrası tehlikeli olabilir.
Taksimetre ne olacak?
Ne olmuş?
240 lira olmuş memur bey, daha ne olsun?
Ulan ben burada kanun namına bulunuyorum. Suçluların peşindeyim be.
Ben de ekmeğimin peşindeyim memur bey. Bana niye bağırıyorsunuz ki şimdi?
Ulan 240 lira nedir?
Bütün İstanbul'u dolaştırdınız bana.
Tamam tamam.
210 lira ne olacak?
Tamam tamam. Dikkat dikkat. Gelirken 210 lira getirin, tamam.
Hocam. Aa.
Hasan Hoca nerede?
Hasan hocanız biraz rahatsızlandı. Yerine benim bakmam icap etti.
Evet, başı ağrıyordu. Ben kendisini tedavi ettim. Bir sıkıntı yok.
Allah Allah. Bize haber vermedi.
O ne demek ya? Adam koskoca makam sahibi. Sana niye haber versin?
Af buyurun da hocam. Cemaat toplandı. Sizi bekliyorlar.
Gidelim. Ay niye gidiyoruz?
Cenaze.
Cenaze mi?
Evet.
Cenaze.
Ha, cenaze. Hocamız 5 vakit namazlara bakıyor sadece.
Nasıl?
Cenaze namazı kaç rekat?
2.
Kendin dedin işte.
Hocam olur mu öyle şey? Cemaat toplandı. Sizi bekliyorlar ne zamandır?
Hepsi mi bekliyor?
Evet hocam hepsi buyurun.
Hadi gidelim bakalım. Bakalım kim ölmüş.
Müsaade edebilirsin. Yerimize geçebilirsek hocamız geldi.
Ses, ses, ses deneme. Sesim geliyor mu? Geliyor mu? Ses en arkaya geliyor mu? Evet, ses sistemi iyi. Güzel. Ey cemaat! Bugün burada çok değer verdiğimiz bir arkadaşımızı kaybetmiş olmanın üzüntüsü içerisindeyiz. Biz bugün buraya Mevtayı övmeye değil, gömmeye geldik. Hayat bir sınav. Ve bu sınavda hepimiz yalnızız. Hayatta herkes bir defa sınava girdi değil mi? Bir defa sınava girmişsinizdir ya. Öyle değil mi?
Öyle.
Ne diyor? Uçakta pilot kazanında önce diyor maskeyi kendinize diyor. Önce kendinizi kurtaracaksınız ki başkasını kurtarabilirsiniz. Ne yapsın ufacık çocuk? Kimi kurtarabilir?
Dalgalanmalar görüyorum. Dalgalanmalar tamam cemaat. Toparlıyorum. Yani bize kendimizden başka hiç kimse yardımcı olamaz. Herkes kendi yarasının merhemidir. Esas olan sevgi. Asıl olan sevmek. Birbirinizi seveceksiniz. Fedakarlıkta bulunacaksınız. Karşınızdakinde hata aramayın sürekli. Kusur aramayın. Her insanda kusur olur. Olmaz mı? Kusursuz insan var mı? Yok. Sevmek, kusurlarıyla sevmektir demiş bir arkadaşın dedesi. Neyse lafı fazla uzatmayalım cemaat. Artık namaza duralım mı? Hep beraber merhumun namazını kılalım. Ya burada bir tane arkadaş vardı ha. Sabahtan beri fırsat kolluyor çocuk. Gel bakayım kardeşim. Yanlış anlamayın, arkadaşa fırsatçı demek istemiyorum. Fakat sabahtan bu yana kendisine ne görev verildiyse büyük bir gayretle yerine getirdi. Kendisi de bir fırsatı hak etti.
Hocam yapabilir miyim?
Yaparsın. Selametle.
Allah sizden razı olsun hocam. Yüzünüzü kara çıkarmayacağım. Allahu Ekber.
Ne oldu ya? Bayıldı, bayıldı. Doktor çağırın, doktor çağırın.
Ya doktor bey misin? Cenk!
Melda.
Allah belanı versin, bir de utanmadan buraya mı geliyorsun?
Anne, Selda. Ne oluyor ya? Sizin burada ne işiniz var? Yoksa... Baba! Baba! Benim yüzümden, benim yüzümden.
Ne oluyor burada ya?
Baba, siz ölmediniz mi?
Tövbe de.
Cenk saçmalama artık, yeter. Dün gece dedemi kaybettik.
Alın bunu, alın bunu, alın. Gel, nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Alın şunu, alın şunu.
Bu muymuş sevgilisi?
Yumurta gibi çocukmuş.